İngiltere ve dünyadan gelişmeler. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de beş milyon aile gıda ve enerji zamlarının ardından şimdi de sosyal konut kiralarında son on yılın en büyük artışıyla karşı karşıya kalacak. Düşünce kuruluşu Resolution Foundation'ın çalışmasına göre kira fiyatlarındaki beklenen artışlar yüzde dört virgül biri bulabilir. Bu da ülke genelinde dört milyon yedi yüz elli bin ailenin geçim masraflarına yılda ortalama olarak iki yüz iki sterlin daha eklenmesi anlamına gelecek. Nisan ayında gerçekleşmesi beklenen artışın hükümet tarafından aynı dönemde planlanan önemli vergi artışları ve ev faturalarında beklenen artışlarla aynı zamana denk gelmesi de yurttaşların yükünü artıracak. İngiltere'nin resmi olarak Avrupa Birliği'nden ayrılmasının birinci yıl dönümünde bin dokuz yüz dört seçmenin katıldığı bir anket yapıldı. Ankete göre iki bin on altıda birlikten ayrılma yanlısı oy verenlerin yüzde kırk ikisi Brexit'in şu ana kadar kötü sonuçlar doğurduğunu söyledi. Ankete katılanların yüzde altmış biri Brexit'in kötü gittiğini ya da beklediğinden daha da kötü gittiğini belirtirken tüm seçmenin sadece yüzde on dördü Brexit'in beklenenden daha iyi gittiği değerlendirmesinde bulundu. Ankete katılanların yüzde elli ikisi ise Brexit'in fiyatlar üzerinde olumsuz etkisi olduğu görüşünü paylaştı. İngiltere'de koronavirüs vaka sayılarındaki büyük artış Premier Lig'e de etkisini gösterdi. Geçtiğimiz hafta futbolcular ve kulüp çalışanlarından yüz üçünün kovid on dokuz testinin pozitif çıktığı açıklandı. Bazı kulüplerde artan vaka sayıları nedeniyle on beş maç ertelendi. İngiltere Sağlık Güvenliği Kurumu kovid on dokuz mutasyonlarını inceleyerek hasta verilerine dayandırdığı analiz raporunun sonuçlarını paylaştı. Raporda Omikron'un baskın olduğu yaş grubunun yirmi ila yirmi dokuz yaş aralığı olduğu belirtilirken hastaneye yatışların Delta'ya oranla daha az olduğu ifade edildi. Raporda güçlendirici üçüncü dozdan on hafta sonra aşı etkinliğinin yüzde on beş ila yüzde yirmi beş oranında azaldığı anımsatılarak bu azalma Omikron için Delta'ya göre daha hızlı ifadeleri kullanıldı. Halkların Demokratik Partisi İstanbul Bahçeli Evler İlçe Örgütü'ne faşist saldırı düzenlendi. Elinde silahla ilçe binasına giren yirmi beş yaşlarındaki bir genç ilçe binasında bulunanlara silahlı saldırı düzenlemek istedi. Saldırganın ateşlemek istediği silah tutukluk yapınca bıçakla saldırmaya çalıştı fakat binada nöbetçi olarak duran H D P'lilerin müdahalesiyle saldırgan kaçmak zorunda kaldı. Binadan çıkan saldırgan polis tarafından gözaltına alındı. Saldırı girişiminde Ramazan Dişarı ve Aziz Şimşek hafif şekilde yaralandı.
Son yirmi dört saatte Britanya'daki pozitif Covid on dokuz vaka sayısı yüz yirmi dokuz bin dört yüz yetmiş bir, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin oran sayısı ise on sekiz oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.